Arkadaşlar merhaba. Topraksız Tarım'dan herkese selamlar. Ee, bu haftaki konuya geçmeden önce e, şunun bilgilendirmesini yapmak istiyorum. Ee, videoların altına yorum yapmanız e, önemli. E, yaptığınız videoları ben boş zaman buldukça okuyorum. Ee, sanırım şöyle bir algı var. E, yorumlarınızı okumuyormuşum gibi, e, cevap vermiyormuşum gibi e, düşünüyorsunuz. E, ama öyle değil. Ben boş zaman buldukça e, yorumları okuyup ona göre değerlendirip video çekimini ona göre yapmaya çalışıyorum. O yüzden yorum yapmayı unutmayalım. Olumlu ya da olumsuz mutlaka yorum yapalım. E, hangi tarz videoların gelmesini istediğinizi de e, mutlaka belirtin yorumlarda. E, ona göre de ben e, video çekip e, sizinle paylaşıyorum. Aynı zamanda kanala abone olup e, destek olabilirsiniz. E, bu tarz videoların gelmesi için de mutlaka kanala abone olup e, olumlu ya da olumsuz yorum yapıp e, beğeni atarak da e, bana destek olabilirsiniz. E, bu haftaki konu e, en çok sorulan sorulardan bir tanesi ve genelde yanlış yapılan e, uygulamalar, e, uygulamalardan bir tanesi. E, kullanılacak olan tankın seçimi. E, tank seçimi e, genelde hem ucuz fiyatlı olmasından dolayı e, hem de çok fazla e, hesaplanmamasından dolayı e, ucuz fiyatlı tanklar seçiliyor ve küçük tank, tanklar seçiliyor. O yüzden bu konu önemli. E, şu şekilde e, hesaplayabiliriz. Sistemdeki e, boruların çaplarına göre e, sistemin içerisindeki e, su miktarını hesaplayıp en düşük o değerde bir e, tank seçilmeli. E, örnek veriyorum, burası yetmiş metrekare. Yaklaşık olarak seksen adet e, üç metrelik yetmiş beşlik P V C boru var. E, burada yanılmıyorsam e, yedi yüz sekiz yüz litre kadar e, boru var. E, ben bu boruların içerisindeki su miktarını, olması gereken su miktarını Instagram adresimizden e, paylaşacağım. E, ellilik, yetmişlik, e, doksanlık, yüzlük, yüz onluk, yüz yirmilik e, boru çaplarına göre içerisindeki bulunması gereken e, su miktarını bir metre, bir metreye göre hesaplayıp bunu Instagram adresimizden e, paylaşacağım yakın zamanda. Instagram adresimizin linkini de e, videonun altına e, bırakırım. Oradan bakabilirsiniz. E, yanılmıyorsam yetmiş beşlik P V C borunun bir metre e, boyutunda e, yaklaşık olarak beş litre kadar su var. üç metreliğinde e, yanılmıyorsam e, on dört on beş litre kadar su olması lazım. Tabi bunları hesaplayıp tekrardan Instagram adresimizde paylaşacağım. E, genelde e, yetmiş beşlik boru için konuşuyorum. E, su miktarı borunun üçte ikisi kadar oluyor. E, dediğim gibi bunları Instagram adresimizden e, takip edebilirsiniz.
E, aynı zamanda borudaki e, toplam su miktarını hesaplayıp tankı en düşük ona göre seçmelisiniz. E, bizim tankımız şu şekilde polietilen bir tank. E, bir tonluk. E, genelde ikinci el fiyatları e, yüz elli ila üç yüz lira arasında değişiyor. E, sıfır tanklar e, alınmaya kalkıldığında e, bir tonluk tank yanılmıyorsam beş yüz altı yüz lira arasında. E, iki üç tonluk tanklarda bin beş yüz iki bin lira arasında. E, o yüzden e, bir tonluk tanklar fiyatları uygun. E, tabii sisteminiz büyükse e, iki adet veya üç adet tankı birbirine bağlayıp e, en alt kısmında onların su tahliyeleri var. Oradan birbirine bağlayıp uygun fiyatlı e, bir tank elde edebilirsiniz. E, dediğim gibi boruların çaplarına göre, e, kullandığınız boruların çaplarına göre içindeki su miktarını hesaplayıp en düşük o değeri e, göz önünde bulundurmalısınız. Dediğim gibi burada yaklaşık yedi yüz sekiz yüz litre kadar su var. E, en düşük de yedi yüz sekiz yüz litre kadar bir tank olmalı. E, bunun nedeni de pompanız çalıştığında, e, pom-, sisteme su gelmeye başladığında tankın içerisindeki su e, bitmemeli. Geri dönüş suyu e, tekrardan tanka gitmeden tankın içerisindeki su bitmemeli. E, o yüzden de pompanız e, yanmamalı. E, yani e, pompanız suyu bastığında geri dönüş suyu tekrardan ulaşana kadar e, ulaşana kadar pompanız e, tekrardan su, çekecek su bulmadığında mutlaka pompanız e, ilerleyen zamanlarda yanacak, arızalanacaktır. E, o yüzden sistemdeki e, toplam su miktarına göre en düşük e, tank seçimi o şekilde yapılmalı. Dediğim gibi bu haftaki konu da e, bununla ilgiliydi. Uygun fiyatlı olarak iki üç tane tankı birbirine bağlayabilirsiniz. Sisteminiz büyükse e, o şekilde uygun fiyatlı bir tank elde edebilirsiniz. Bu haftaki konu bu kadar arkadaşlar. E, dediğim gibi kanala abone olmayı e, unutmayalım. Ben yorumlarınızı e, boş vakit buldukça e, okuyorum, değerlendiriyorum ve ona göre e, video çekmeye e, çalışıyorum. Aynı anda on beş yirmi kişi sor-, soru sorduğunda birebir olarak cevap vermesi zor oluyor. O yüzden e, dediğim gibi e, ben de bunu değerlendirip video çekip o şekilde cevaplamaya çalışıyorum. E, o yüzden yorumlarınız önemli, olumlu ya da olumsuz e, ya da bana e, yöneltebileceğiniz şurasında değişiklik yapabilirsin, şunu şöyle yapsan daha iyi olur tarzında önerileriniz varsa onları da e, değerlendiririz. Aynı zamanda e, gelmesini istediğiniz videolar varsa, e, ben zamanla dediğim gibi yorumlara göre e, gitsem de e, gelmesini istediğiniz e, videolar varsa bu videoları da e, Belirtin, yorumlarda belirtin. E, ona göre e, ben o videoları öne almaya çalışayım. E, büyük ihtimalle haftaya pompa kurulumu ile ilgili e, bir video gelecek. E, ama dediğim gibi gelmesini istediğiniz videolar varsa bunları belirtin. E, ben o videoları öne almaya çalışayım. E, ona göre de e, videolar atmaya e, çalışayım. E, şimdilik bu kadar arkadaşlar. E, teşekkürler. Hoşça kalın.